Selam tatlımlar, kanalıma hoş geldiniz. Siz şimdi benim gardırop düzenimi bekliyordunuz ama ben gezmeye gidiyorum. Aman iş güç umurumda değil arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere her taraf her yerde. Ama umurumda mı değil. Çünkü gezmeye gidiyorum. Süslendim püslendim şöyle. Güzelcini giyindim. Gezmelere gidiyoruz biz bugün. Bugün yorganlar ve battaniyeler için hurç almaya gidiyoruz. Gezineceğiz, dolanacağız. Şöyle bir şeylere bakınıp geleceğiz arkadaşlar. Gezdirebilirsem sizi gezdireceğim. Gezdiremezsek eve geldiğimde aldıklarımı size göstereceğim. Ondan sonra şu kocaman gardırobu birlikte dolduracağız arkadaşlar. Birlikte düzenleyeceğiz. Hadi görüşürüz. Gezmeye gidiyorum ben. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Hatta üstünden bir gün bile geçirdik. Şimdi eşim benim ulaşamadığım yüksek yerleri silecek. Eşim yukarıları silerken, gardırobun üstünü silerken aldıklarımı göstereyim, hurçlarımı göstereyim. Böyle de küçük Hüsamettin gibi oldum yavrum, bakar mısın? Yatağın üstünde size sergileyeceğim arkadaşlar. İnşallah hani kötü bir görüntü olmaz. Karanlık oluyor gerçi de. Şimdi göstereyim. Böyle daha iyi sanki. Işık geliyor ya. Hurçlarımı buldum. Ne istiyorsun yavrum?
Perdenin kenarını açtım ya. Biraz daha güneş geldi.
Teşekkür ederim. Şu boyutta hurçlarımı aldım arkadaşlar. Çok şükür. Ya adam fişini vermemiş arkadaşlar bize aldığımız yerde. O yüzden hani toplu olarak fiyatını bilmiyorum ne kadar tuttuğunu. Ama burada yazıyormuş fiyatı. 37,5 liraymış Nail.
Ha, doğru.
Şunun bir tanesi 37,5 lira. Yorgan hurcu. Çok şükür buldum. Şöyle göstereyim. Sonra da içine şöyle kartondan bir şey koymuşlar. Sert durması için sanırım. Çok tuhaf kokuyor bunlar. Bayağı büyük yavrum. Bakın içi böyle oldu. Tam istediğimi buldum. İçi şöyle. Güzel mi Nail? Baksana.
O büyükmüş ha. İnşallah girer içine. O girer ya, aynı burasına göre. Bak ben sana söyleyeyim.
Tam bazamın altına göre arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Bundan 5 tane aldıydık değil mi yavrum?
4 tane.
4 tane mi aldıydık? Bundan 4 tane almışız. Şöyle kartonu da koyup göstereyim size.
İnşallah yorganlar olur bunun içine bu sefer yavrum.
İnşallah.
Biliyorsunuz bir önceki aldığım hurçlar olmamıştı. Çok küçük gelmişti. Bu bayağı büyük ya. Olur artık yavrum bence bunun içine.
İnşallah.
İki tane sığar bence. Bakın içine. Derinliğine. Bence gayet iyi. Bundan 4 tane almışız. Dediğim gibi fiyatı 37,5 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. 1, 2, yine aynısı. 3, şöyle göstereyim fiyatı. Ters gözükecek ama. 3 ve 4. Sonracığıma şöyle yatak alezi aldım. Sıvı geçirmez alez deniliyor aynı zamanda. Bu tek kişilik olan. Evet, 90'a 90'mış arkadaşlar. Fiyatı da 32,5. Bundan iki tane aldım. Birini büyük oğlum Berke'ye, birini küçük oğlum Baran'a. Yine aynısından. Bir tane de kendi yatağımız için aldım. Alez. Bunun ölçüleri arkadaşlar 150'ye 200'müş. İnşallah olur yavrum ya.
İnşallah.
Bizim yatağımız çünkü çok büyük. Şöyle göstereyim. Fiyatını söylemiş miydim? 47,50. Bundan iki tane aldıydık yavrum. Öteki alez nerede? Ben bir öteki poşetlere bakıp geleceğim arkadaşlar.
İki tane almıştık. Öbürküleri içindedir.
Buldum arkadaşlar. Geldim. Mutfağa götürmüşüz. Evet, diğeri de bu. Yine aynıydı. 47,5 lira. İnşallah memnun kalırım. Daha önce almıştım bunlardan da. İşte altları böyle naylonumsuydu. 2-3 kez yıkamada kötü oldu. Şöyle tahta askı aldım. Elbise askısı. Eşimin kıyafetleri için. Bu da 18 liraymış. 3 tane ayrı rengi var şöyle. Beşli plastik askı aldım. Bunun fiyatı ne kadardı yavrum? Bunun üstünde yazmıyor fiyatı.
Hangisini?
Bunun.
Vallahi hatırlamıyorum.
Ay, bunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Üstünde de fiyatı yazmıyor. Bir tane şöyle spatula aldım. Tam benim rengimde. Gördüğünüz üzere. Bakır renginde. Bunun fiyatı da 17,50. Ama 14,50'ymiş. 14,5 lira. Bir tane tuvalet fırçası aldık. Bunun fiyatı 7,5 lira. Ha, öteki askılar da burada, diğer ikinci tahta askı. Yine 18 lira. Öteki plastik askının diğerini de buldum. Ha, bunda yazıyormuş bak. Bu da 17,5 liraymış. Bu beşli arkadaşlar. Öteki üçlü.
Bayağı büyük bu da. Yani kalın. İnce değil. Bir tane rende aldım. Rendenin fiyatı ne kadardı yavrum? Bunun fiyatı yazmıyor.
Hatırlamıyorum.
Aa, burada yazıyormuş. 15 lira. Şöyle küçücük bakın, <laughs> ufacık. Şöyle göstereyim. Bir önceki videomda da aldıklarımı göstermeyi unutmuşum. Şöyle 3 tane taç aldım arkadaşlar. Onları da göstereyim. Çıkardım sizin için. Şöyle. Şöyle bakır rengi gördüğünüz üzere. Bir tane de pembe puantiyeli aldım. Pembiş. Böyle küpe, yüzük falan da almıştım da onları kaldırdım şimdi çok uzak yerde. Bir sonraki videolarımda görürsünüz zaten kafamda ve ellerimde. Başka ne aldık yavrum? Bu kadar mı şey aldık?
Tabaklar vardı.
Ha, tabakları getirmeyi unuttum. Bakın kahvaltı tabağı aldım bir de. Çok güzeller. Getirdim. Bir tane salata kasesi aldım. Yani salata tabağı aldım. Böyle sabahları bizim kahvaltı yaparken domates salatalık doğramak için bakar mısınız? Kelebekli. <laughs> Çok güzel. Ortaya koymak için. Bu 19,90 liraymış. Yani 20 lira deyin işte, geçin. Şimdi kahvaltı tabaklarıma geçiyoruz. Bakın çok tatlı. Kare. Bunun tanesi 16,5 lira arkadaşlar. Bunu LCW2'de görmüştüm. Böyle değişik modelini, sadece bir tane limonlu vardı. Orada 22,5 muydu, 24,5 muydu tanesi. Ama burada daha uyguna buldum bir yerden. Bizim buradan neydi o? Asarcıklı Cadde. Asarcıklı oluyor değil mi orası yavrum?
Evet.
Asarcıklı Caddesi'nde böyle milyoncu gibi yerler var. Oradan aldım arkadaşlar. Bu saydıklarımın, gösterdiklerimin hepsini, şu taçlar hariç.
Milyon diyorsun da hiç 1 liraya bir şey yok. 1 milyon nasıl oluyor?
Evet. Milyoncuydu adı artık. Artık ne şimdi bilmiyorum. Önceden bir milyoncuydu.
Önceden 1 liraydı.
Bunlardan 8 tane aldıydık değil mi yavrum?
Ne o?
Şu tabaklardan.
Tabak mı? Evet 8.
Kahvaltı tabaklarından. Çok güzel. Çok bayıldım ya. Tam benim tarzım. Aslında bunların yuvarlakları vardı. Önce yuvarlaklarını alacaktık. 7 tane çıktı. Oradaki hanımefendiye söyledik. Sağ olsun bizi kırmadı, baktı. Ama onlara bakarken ben bu karelileri gördüm. Dedim kareller olsun. Aralarında 1 lira fark vardı değil mi? O 15,50 idi.
Evet.
15,5'tu. Bu 16,50. Ama kareler daha güzel bence. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, alışverişimiz bu kadar arkadaşlar.
Bitti yani. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi şu hayırlısıyla artık bugün inşallah şu gardırobun içini yerleştiriyoruz. Gardırobun içini dolduracağız sizinle birlikte. Böyle hızlandırılmış bir temizlik videosu olacak, düzen videosu olacak, gardırop düzeni videosu olacak. O yüzden şimdiden kendinizi hazır edin. Ne siz sıkılın ne de ben yorulayım.
Abi keşke diyorum öyle hızlandırın gibi de fırrrr diye bitse yani.
Keşke. Ama izlerken keyifli oluyor.
İzlemesi tabii iyi olur. Şimdi yemeği yapması var, bir de yemesi var.
Yaprak sarması gibi işte. Saatlerce uğraşıyorsun. 10 dakikada yeniliyor.
Videoyu bir açın. Bitti. Ama yerde şöyle bitmiyor. İşte fırıt diye bittiğini görmedim bir şey.
Şimdi ben bunları ufaktan toplayayım arkadaşlar. Eşim burayı silsin. Silme işlemini çok göstermek istemiyorum uzun uzun. Sadece yerleştirirken, toplarken göstereceğim. Yine gözükmüyorum. Yani bunun için yerleştirirken göstereceğim. Uzun uzun böyle uzun bir video olsun istemiyorum. Zaten yeterince burayı düzeltirken ben fenalık geçireceğim. Çünkü tam bir düzen hastasıyım gardıropta. Her şey ip gibi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, içtik, doyduk çok şükür. Akşam oldu. En nihayetinde ışığı da yaktım şöyle. Arkamda görmüş olduğunuz şu kıyafetlerin hepsini birlikte şimdi gardıroba yerleştireceğiz, görüyorsunuz. Böyle bir dünya kıyafet var. Şöyle göstereyim. Her şey hazır. Ben de hazırım. Siz de hazırsınız. Hızlandırılmış gardırop düzeniyle karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi rafların içlerini yerleştirmeye. Şimdi bir kısmını ben böyle güzelce ne dürdüm. İhtiyacım olanları, giyebileceklerimi buraya ayırdım. Şimdi bunları ayıracağım. Sıra bunlarda. Bir kısmını ayıracağım. Giyebileceklerimi ayıracağım. Giymediklerimi buraya ayıracağım. Buraya koyacağım yani.
Evet arkadaşlar, benim gardırop düzenim tamamlandı. Şöyle göstereyim. Ay, şunları çok zor koydum. Hurçları biraz yampiri yumpiri oldu ama eşim de uyuyor artık, evde herkes uyuyor, çok geç oldu. Şöyle göstereyim. Eşimin tişörtlerinin hepsi yıkandı, dürülecek arkadaşlar. O yüzden <laughs> hiçbir şey yok şu an burada. Kışlıkları arkaya doğru ittim. Eşimin tişörtlerini buraya, şortlarını buraya koyacağım. Şimdi benim katıma geçelim. Arka tarafta benim kışlık kıyafetlerim, ön tarafta tişörtlerim, pijamalarım. Bunlar da taytlarım ve elbiselerim var burada. Burası da havlu bölümü. Burada beden havluları var. Burada ayak havluları var. Burada el havluları var. Burada da kendi evde kullandığımız el havlularımız var. Burası da misafir havlusu ama çok az kalmış o da. Onlar da yıkandı, dürülecek arkadaşlar. Burası da nevresimlerimin olduğu yer. Gördüğünüz üzere çok az. Niye çok az? Çünkü dürülmedi. Ben onları düreceğim inşallah. Elimde gözüküyor ama kusura bakmayın. Burası da böyle oldu. Buraya yastık kılıflarımı, buraya günlük kullandığım el bezlerimi, bu içerideki o salondaki kullandığım turuncu dolabın üstünü örtüyorum değişimli olarak. Burada kullandığım mutfak bezlerim var. Nevresim takımlarım ve burada iki tane kullanmadığım bezlerim var. Onları da oraya koydum. Arka tarafa da lastikli çarşaflarımı koydum arkadaşlar. Birçok nevresim takımının hepsini de kaldırdım ben. Bazanın altına koydum misafir nevresimlerini. O yüzden burası böyle boşaldı, mis gibi oldu. Şimdi geçelim buraya.
Burada gece elbiselerim, abiyelerim falan var şu üç yerde. Montlarım, trench kotlarım falan var. Bol pantolonlarım. Hepsini aynı hizaya soktum. Burada giymediğim uzun gömlekler var. Onları buraya koydum. Yeleklerim, kışlık yeleklerim, yazlık hırkalarım, kışlık uzun tuniğim, sabahlığım. Çok tatlı bu. Bunu çok seviyorum ben. Arkasında kedisi var. Bakın çok güzel değil mi? Burada da kışlık hırkalarım var. Burada da bir tane tulumum var. Yazlık tulumum. Ama onu çok sık giymediğim için bunları buraya koydum. Burası boş kalacak arkadaşlar. Buraya şurada olan hurcun bir tanesini koymaya düşünüyorum ama onun içine de yorgan konulacak yukarıya. Eşim de uyuduğu için maalesef o da kaldı. Belki daha sonraki videolarımda gösteririm. Burası bitti. Şimdi geçelim buraya. Burası eşimin kışlıkları, yazlık gömlekleri, tişörtleri ve çok az kalmış. Çünkü onlar da ütülenecek arkadaşlar. Bu tarafta benim tarafım. Yazlıklarım gördüğünüz üzere çok az. Onları ütüleyeceğim. Benim de hiçbir şeyim kalmamış giyecek. Gömleklerim, giderek kışlıkları. Ben böyle kışlıkları üst üste koyuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde eşiminkinin de kışlıklarını üst üste koyuyorum. Bakın şöyle net gözüküyor mu bilmiyorum ama şunu da göstereyim. Bakın üst üste böyle kışlıkları koyuyorum. Ben böyle askıları asıyorum. Hiç dolabın içinde dürmek için falan katlayarak koymuyorum. Böyle askıları üst üste koyup asıyorum. Niye? Çünkü kışın düzgün bir şekilde giyilmesi için. Öteki türlü kaldırdığım zaman çok kırışık oluyor. Zor oluyor yani arkadaşlar. Burada kışlıklarım, tuniklerim, işte bluzlarım falan var. Yeleklerim, hırkalarım. Yine şöyle bu kadar. Bunları da böyle buraya tişörtler konulacak arkadaşlar. Şu bizim ayırma şeyimiz. <laughs> Burası da böyle oldu. Buraya 40 kere düzelttim arkadaşlar. 40.000 kez. Size gösterirken farklıydı gördüğünüz üzere. Değiştirdim, ben buraya yazlık pantolonlarımı koydum. Buraya eşimin çok sık giymediği klasik pantolonlarını koydum. Buraya benim kotlarımı, buraya da eşimin kotlarını koydum. Eşimin kotları da ütülenecek maalesef. O yüzden burayı boş bıraktım. Onlarınkini de oraya koyacağım. Burası da şöyle şunu da açayım.
Işığımızı. Burada da kışlık montlarımız. İşte benim fazla gelen, kısa gelen trenç kotumu falan koydum. Eşimin montları. Bunlar da üst üste arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üst üste montları koyuyorum ben böyle. Hiçbir şekilde dolabın içine dürülmüş bir şekilde koymuyorum. Bana böyle kolaylık oluyor. Burada da çantalarım var arkadaşlar. Birçoğu salonda. Daha onları koymadım. Eşim salonda uyuyakaldığı için böyle. Onu uyandırmamak için böyle çantalarımı da koyamadım maalesef. Şöyle bir göstereyim. Öteki tarafı da şöyle uzuncunu bir göstereyim. Kapanış yapayım artık. Evet, düzenim böyle. Burası biraz sıkışık oldu ama yani birkaç kıyıp da kıyamayıp da atamadığım şeyler var. Aslında var burada giymediğim birkaç bir şey daha da. Bakar mısınız ne kadar çok şey attım. Ay, su falan da burada kalmış. Çocuklar uyuyor. Burada var. Burada var. Şu küçük gelen askıları falan da attım. Bunların hepsini poşetleyip koyacağız arkadaşlar. Yani böyle. Evet. Artık kapanışı yapalım. Ben de buraları toplayayım. Yatayım uyuyayım artık. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir gardırop düzenimi. Yani biraz geç saat olduğu için biraz da uykum geldi. Gözlerimden de anlamış olduğunuz üzere evdeki herkes uyuyor çünkü. Yani çok fazla detaylı bir şekilde koyamadım. Acele ettim biraz da. Yani umarım beğenmişsinizdir gardırop düzenimi. Bugünlük benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bundan sonraki vloglarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kelebeğin hayatında kalın. Hayatınız rengarenk kelebeklensin. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.